Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde Erzurum yöresine ait Erzurum pastası yapacağız. Buyurun beraber malzemeyi sayalım. Burada bir bardak yoğurt var. Oda sıcaklığına gelsin diye koydum şeye, leğeni ısınsın diye. Burada bir bardak erittiğim tereyağı var. 1,5 bardak şeker var. Yarım. Bir kabartma tozu var. Tam dolu değil. Çay kaşığıyla da karbonat. Dökmeden. 5 bardak da böyle un var. 5 tane de yumurtamız var. İkisinin sarısı üzerine ayrılacak. Burada da biraz sıvı yağımız var. Hamuru yuvarlarken elimize batıracağız. Şimdi başlayalım, beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da buraya koyalım. Yumurtanın sarısını ayıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu üçünü de kırıyoruz. Döktüm yine. Sakarlığım üzerinde. Elimi yıkayayım. Yumurta kırdık, elimi yıkayayım. <clears throat> Kabartma tozunu da.
Böyle karıştıralım. Unu da 5 bardak dedim ama kontrollü bir şekilde dökmemiz lazım. Çünkü yumuşak bir hamur olacak. Malzemeleri şöyle karıştıralım. Tam 5 bardak un var burada. Azar azar dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Unu elemişim. Eledim, şeye koydum. Un kabını. Hemen hazır oluyor. Elemeye gerek olmuyor. Bazı unlar mesela 5 diyorsun 6 alıyor. 6 diyorsun 5 alıyor. Bardaklar da değişiyor. Bu bardaklar klasik ama unun farkı var gerçekten de yani. Ben normalde göz kararı yaparım. Sizin için ölçü vermeye çalışıyorum. 5 bardak 6 belki yine ister. Yumurtanın büyüklüğüne göre de değişiyor. Evet, yine istiyor bak. Çok sıvı şu anda. 6 bardak. Neyse.
Yoğurdum da benim suluydu. Sulu tarafından aldım. Siz yoğurtu hani su tarafından koyarsanız. Burası tarif oldu. <laughs> Ben bunu hep göz kararı yapıyorum. Hem de böyle tarif verilir işte. 8 bardak mı oldu? Ha, unuttum. Evet. Allah'ım yarabbim. Evet, tam 8 bardak oldu. Tam böyle bir hamur olacak ele. Ele yapışacak yani ama çok sıvı olmayacak. Toparlayayım ben bunu. Demek oluyor ki 8 bardak un kullanıyormuşum. Hamur böyle leğenden ayrıldı mı kıvamı oldu demek. Bakın böyle ayrılıyor. Toparlandı. 8 bardak un aldı toplam. Böyle işte. Elimi bir yıkayayım. Elimizi yıkadık. Tepsimizi de hazırladık. Şöyle yağlayayım elimi. Kabara bir hamur olduğu için fazla büyük yapmamıza gerek yok. Biraz da aralıklı dizelim. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı.
Büyük bir pasta oluyor da aslında kurabiye de biz pasta derdik Erzurum'da. Böyle yuvarlayayım geleyim. Evet hanımlar beyler, bitti. Böyle bir tepsi çıktı. 4 tane kaldı, onu da buraya koydum. Küçük tepsiye. Şimdi üstüne yumurta sarısı sürüp fırına vereceğiz. Her zaman dediğim gibi herkesin fırının ayarı farklı. Ben 180 dereceye atacağım. 180 derecede üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi ben bunu fırına vereyim. Piştikten sonra servis ederken de görüşürüz. Erzurum pastamız pişti. Yanında limonlu çay, hagide. Böyle ayırdım. İçi de böyle. Sizlere iyi seyirler. Allah'ıma emanet olun.